Evimi bitirdiğimde görünmez bir örümcek tarafından saldırıya uğradım. Daha önce hiç görmemiştim. Kesinlikle şimdiye kadarki en nadir canavar olmalı.
Yanılıyorsun dostum. Pembe koyun çok daha nadir çünkü ortaya çıkma olasılığı çok düşük.
Peki ya tavuğa binen köylü? Doğal bir canavar bile değil. Bu yüzden çok nadir.
Bu zaten yok.
Bu hiç var değil. İkinize de şaka çünkü bu mümkün. Tek ihtiyacın olan bir zombi köylü tavuk binicisi ve atılabilir bir zayıflık iksiri. Şimdi bir bak bakalım.
Güzel bir şey, aptalca ama yeşil kurbağa daha nadirdir.
Emma, canım kurbağalar pastırma daha yaygındır.
Hayır canım, yeşil olanı söyledim. Onu almak için çok soğuk bir biyoma iri başları götürmelisin. Antik şehir bizim için ideal seçimdir. Ne? Ne dedin? Guardian.
Koş ve saklan canım.
Tamam, biz iyiyiz. Gitti. Ondan sonra eğer yeterince şanslıysanız süper nadir bir yeşil kurbağa ortaya çıkacak. Arkamda değil mi?
Minecraft'taki nadir yaratıklar sandığımdan çok daha fazlaymış. Şimdi hepsini toplayıp her biri için eşsiz bir ev yapacağım.
Sana yardım edeceğim. Önce tek boynuzlu atla başlıyorum.
Bunun gibi mi demek istiyorsun? Onlara bayılırım.
Tabii ki hayır. Tek boynuzlu bir keçi demek istiyorum. Hadi bir sürü keçi yakalayalım ve işlerinden birinin duvara çarpmasını bekleyelim. Mükemmel. Yaptı. Gel buraya küçük kardeşim. Çivi sana bir ev yapacak.
Bacon, kafayı mı yedin? Bu kadar çok keçi için nasıl bir ev yapacağım?
Ne demek istiyorsun? Sadece bir tane.
Arkana bak.
Aman tanrım, aziz yağlı büyükanne.
Onlar arkadaşlarını geri almaya ve seni öldürmeye geliyorlar. Orada dikilip kalma. Duvar örmeme yardım et.
Tırmanamayacakları bir ateş duvarı. Dahi Tanrı'ya şükür vazgeçtiler.
Şimdi huzur içinde inşa edebilirim. Ama önce yangını söndüreyim. İşte oldu.
Mükemmel. Artık her türlü tehlikeden uzak.
Ne yazık ki aynı şeyi söyleyemem.
Emma, kim seni incitti?
Emma.
Süper nadir bir canavarı elde etmek için bu okları almak zorundaydım. Pasifik yağmacısı!
Saldırmıyor mu?
Onun arbaleti nerede?
O kadar da zor değil. Sadece onu yakalamam ve bütün gün okları almaya devam etmem gerekti. Ta ki Tatar yayı sonunda kırılana kadar. Şimdi zararsız ve ona bir ev yapabiliriz.
Bir yağmacı için asla bir ev yapacağımı düşünmemiştim. Ama neyse. Ona basit bir ev yaptım. Üst kısmında mini bir yağmacı karakolu var. Böylece onun için tanıdık gelir. Bekle. Bir panda mı? Nadir değil mi?
Hiç de değil. Ama kahverengi panda ortaya çıkma ihtimali %2 olan çok nadir bir hayvandır.
Bu en nadir renk varyasyonu mu?
Tam aksine. Çünkü mavi aksolotlun 0.08 yüzde şansı var.
İkisini de al. Onlara bir ev yapacağım.
Tabii tek sorun onları ortaya çıkmaya gerçekten zorlayamamam. Bu yüzden pandalarla dolu küçük bir çiftlik ve aksolotlarla dolu bir akvaryum yapacağım. Üreyin pandalar, üreyin. Siz de küçük çocuklar. Ha dur, zaten kahverengi pandayı aldık. Buraya gel dostum. Vay canına, Bacon'ın annesinden daha ağırmışsın.
Cehenneme git. Bu arada mavi aksolotlun da üredi.
Harika. Ama her şey sırasıyla. Pandadan daha fazlasını alamam.
Vay, gerçekten başardım.
Bir panda ve bir aksolot için bir eve ihtiyaç var.
Daha fazla söyleme. Ben yapı kralıyım. Ha, bu yeterince alan var. Bambu, küçük bir nehir ve bazı köprüler.
Bu çılgınca. Panda mutlu olacak. Şimdi geri dönüp aksolotlu getireceğim. Bir saniye bekle. Mavi olan nerede?
Buranın olduğuna yemin edebilirdim.
Bacon, aptalca bir şey yaptığını söyleme.
Yemin ederim yapmadım. Envanterimde sadece bu su kovası ve 64 elmas blokları var.
Kanka, derdin ne? O sadece bir su kovası değil. Aksolot orada.
Üzgünüm.
İşte orada Chewy.
O kesinlikle pandanın en iyi arkadaşı olacak.
Arkadaşlar, yardıma ihtiyacım var. Hemen altımızda eski bir şehir var. Belki gardiyanı yakalayabiliriz.
Aklını mı kaçırdın?
Bekle, bu aslında harika olurdu. Tamam, onu yüzeye çıkarmak için bir plan yapmalıyız.
Merdivenleri yukarıya kadar inşa edebiliriz. Bu şekilde daha kolay olacak.
Sence bizimle gelmeyi kabul edeceğini mi düşünüyorsun? Asla. Planım şu, onu yüzeye çıkarmak için bir maden arabası yolu inşa edeceğiz.
Adam çok büyük ve şişman. Resmen madenci arabasına sığmıyor. Ama merak etmeyin millet, ne yapacağımı biliyorum. Büyük bir su asansörü yapacağız. Magma blokları kullanarak.
Yani yapmamız gereken tek şey onu suya getirmek ve o yukarı kadar uçacak mı?
Bu gerçekten başarısızlık önleyici.
Ama önce onu bulmalıyız.
Şey çocuklar, neden bu kadar karanlık?
Bu onun geldiği anlamına geliyor. Panik yapma.
Panik yapıyorum. Orada, orada.
Gerçekten mi? İyi şanslar çocuklar. Hemen döneceğim.
Hiçbir şey göremiyorum. Aman iskeletler. Kendimi korumalıyım.
Bacon, neredesin?
Size bizimle kalmanızı söylemiştik.
Merak etme, onu şöyle götürüyorum.
Bekle, Chewy, o orada.
Takip et geri.
Çalışıyor. Ev nerede?
Kutsal etkileyici. Daha önce yapmayı unuttum.
Onu oyalayacağım. Çabuk inşa et.
Daha fazla bir şey söyleme. Bütün hayatım bu an için eğitim alarak geçti. Birkaç blok ileride ve tamamlanacak.
Buraya gel. Büyük adam. Lezzetli bir ördek olduğumu söylüyorlar. Popomun şeker gibi olduğunu duydum. Evet, tuzağa düştün.
Biz mükemmel ikiliyiz aptal. Bekle, Bacon nerede?
Damlasını buldum. Bu yüzden maalesef öldü.
Lanet olsun, hardcore modda ölmek gerçekten zor geliyor.
Üzülmeyin arkadaşlar. Chewy'nin burada daha önce bulduğu görünmez örümcek için neden bir ev yapmıyoruz?
Bu mükemmel olurdu. Eğer o bir süre önce vahşice vurulmamış olsaydı.
Sorun değil. Onları nasıl bulacağımı tam olarak biliyorum. Hadi örümcek adasına gidelim. Bu özel parçada yalnızca örümcekler ortaya çıkan yaratıklardır.
Burası tehlikeli değil mi?
Sanırım hayır. Genellikle örümcekler zayıf yaratıklardır. Yapabilecekleri en fazla şey aşırı derecede korkutucu olmaktır.
Peki bu lanet olasıca örümcek neden bu kadar hızlı? Ona vuramıyorum bile.
Burada canım, sana yardım edeceğim.
Bu çok yükseğe zıplıyor. Bu bir kanguru mu? Hareket etmeyi bırak.
Anladım, manyak.
Bir tane daha. Neyse ki bir yaygın bir ifade. Ah siktir. Yardıma ihtiyacım var. Bu örümcek armor steroid kullanıyor.
Ay destek oluyoruz.
Yanındayız.
Siz benim kahramanlarımsınız. Bak görünmez olan. Sen benimsin.
Vay canına kanka, onu hiç göremedim.
Chewy işleri bağlamada harikadır.
Şimdi inşaat zamanı. Korkutucu bir ev muhtemelen sana iyi olacaktır. İşte al bakalım.
Bekle, ürpertici şeylerden bahsetmişken iskelet at hakkında ne düşünüyorsun?
Aptal doğru. Sadece bir ata yıldırım çarptığında ortaya çıkarlar. Zaten nadirdir. Ancak binici tam teçhizatlıysa çok nadir olabilir.
Tamam ama önce bir 3 çatallı mızrağa ihtiyacımız var. Yıldırımı kontrol etmenin tek yolu bu. Sonra iskelet atı oluşturmamız gerekiyor. Buraya gel. Aptal boğulmuşlar. Hey hey, sadece şaka yapıyordum. Onlar çok fazla. Oklarım bitti mi?
Arkandayım canım. Cehenneme git pis çeteler.
Hayatım ne zamandan beri böyle dövüşebiliyorsun?
Dream'in videolarını çok izliyorum ve şimdi bir profesyonelim.
Vay ama teşekkürler.
Ve işte üçlü. Zaten bitti mi?
Maalesef bu kolay kısmıydı. İşleri hızlandırmak için ahıra birçok at koydum. Şimdi zor kısım başlıyor. Bir fırtına bekleyip dua etmeye başlamak lazım. Çünkü bu tamamen şansa bağlı. Saatlerce atlara yıldırım çarptım. Ve Tanrı bilir daha kaç saat sonra gözlerim gördüklerine inanamadı.
Hatta bir balkabağı kafası var? Balkabağı kafası zırh, iskelet at. O mükemmel.
Kanka bu Milyonda bir gibi olmalı.
Ne tür bir evi beğenecek?
Çok korkutucu biri. Tıpkı onun gibi. Üstüne ruh kumu ve biraz ateş ekleyeceğim. Yani cehennem kadar havalı.
Harika. Hepsi elimizde.
Henüz değil. Daha iki tane var.
Şimdi kahverengi mantar ineğine ihtiyacımız var. Ve bu sadece bir mantar ineğine yıldırım çarptığında ortaya çıkar. Önce onların biyomunu bulmalıyız. Ama saatlerdir uçuyorum ve hiçbir şey görünürde yok. Hatta yağmurun başlaması için yeterince şanslı olmam gerekiyor. Mümkün olup olmadığını bilmiyorum.
Bu biyom burada bulmak için çok nadir. Bu Jedi yapısını kullanmayı deneyin.
Vay canına! İnek! Sen harikasın. Aman Allah'ım! Bu şey çok hızlı. İşte orada çocuklar. Mantar biyomu. Ama hiç inek yok. Ne anlamı var ki? Ah! Bakın o dağın tepesinde tek bir tane var. Beni bekle. Küçük inek. İşte orada. Onu kahverengiye çevirmek için yıldırım çarpması gerek. Tek yapmam gereken üç dişli mızrağımı kullanmak. Bekle. Artık bende yok mu?
Atı almaya çalışırken kırıldı.
Mahvoldum. Pekala. Boş ver.
Thor'a bir borcun var. Şanslı adam.
Peki ona uygun ne tür bir ev olur?
Bu bariz değil mi? Onu yapmama izin ver.
Vay Emma, bu harika.
Çift anınızı mahvettiğim için üzgünüm. Ama en büyük meydan okuma bizi bekliyor. Tavuk binicisini kastediyorum.
Hadi ama o kadar da nadir biri değil.
Tam zırhlı büyülü bir elmas set giymiş. Bir köylü tavuk jokeyi ne dersiniz?
Şimdi konuşuyoruz.
Ne?
Sır yok. Güzel bir çiftlik kurmalı ve sabırlı olmalıyız. Ve 1000 yıl sonra mükemmel jokey sonunda ortaya çıkacaktır.
Lütfen onun ölmesine izin verme. Dikkatli ol.
İşte orada. Güvende ve diğerlerinden ayrı. Ama nasıl bir ev isterdi acaba?
En nadir yaratık olarak ve zırhına bakılırsa tamamen elmas bir ev ona çok yakışır.
Harika fikir. Ama bu kadar çok elması nasıl alacağım?
Bu kadar mı? Hepsini al.
Ben de katkıda bulunacağım.
Teşekkürler arkadaşlar. Bakalım bununla ne yapabilirim? Güzel ama eksik gibi. Hepsini inşa etmek için hala yeterince elmas yok.
Birkaç tane daha verebilirim aslında ama sana birçok zümrüte mal olacak.
Bana Bay Emerald Bey deyin. Şuna bir bak.
Sus ve elmaslarımı al.
Şimdi evi bitirebiliriz. Harika görünüyor.
Tüm nadir yaratıkların artık kendi evleri var. Ancak canım bizim için hala bir evimiz yok.
Bir düşüneyim. Ben ve Emma için bir tane yapmalı mıyım?